Evet dostlar, yine Alex ve Emre Bey'in bahçesindeyiz. Bunları geçen sene dikmiştik. Bir yaşını üç ay dört ay geçti şu anda. Bir buçuk yaşına geliyor. Ve fidanları görüyorsunuz. Şu anda çapa yapılıyor ve tek dala düşürme, yani lider bırakıp taçlandırma denemesi yapacağız. Bugün Mayıs ayının yirmisi falan. Evet, şu şekilde hortumları yukarıya topladık. Hortumları yukarıya topladık. Çapa yapılıyor. Daha önce bir sefer yapılmıştı. Şu anda ikinci çapa yapılacak. Evet, Emre Bey'in köpekleri yanında geziyor. Onu geçkin köpek var. Şimdi birazdan budama işlemine başlayacağız. Şekil vermeye başlayacağız. Evet. Emre Bey kafana yatıyor mu? Nasıl güzel oluyor değil mi?
Gayet güzel.
Gelişmeler, şu ağaca bakar mısın? Bir yanına git de şeyi görelim. Sürgünlerin uzunluğu ne kadar? elli santim olmuş mu? Mayıs'ın yirmisi elli santim var değil mi?
Var. elli santim var.
Evet. Evet, bizim Mehmet. Mehmet patlayan bile bulmuş. Oh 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 oh. Arkadaşlar bakar mısınız? Şu toprağın güzelliğine bakar mısınız dostlar? Bakın. Bunu kendisi kaydırıyor tabi, elle kaydırmalı. Yavaş yavaş yavaş. Hortumlara zarar vermesin de. Bunu Mehmet elle kaydırıyor. Ha, hortum çıkmış orada.
Evet, sürgünler en az elli santim. Şimdi bunları nasıl keseceğimizi konuşacağız. Alex Bey, nasıl oluyor tarla?
Gayet güzel oluyor Ahmet Bey.
Ya emin olun şöyle
Otlar gittikçe içimizin yağları eriyor.
yatasım geliyor biliyor musun?
Tabii, tabii.
Yani şurayı görünce.
Un gibi şu anda toprak.
Aha, evet. O keyfi köpekler yaptı. Bak benim canım çekmişti.
Sağ.
Toprağı görünce yatasım geldi. Şu anda Emre Bey'in köpekleri. İsimleri ne bunların Emre? Var mı isimleri?
Var tabii. Osman var, Kırpık, Toro, Kurdo. Bir kısmı burada.
Evet. Toprağı böyle görünce onların bile hoşuna gitti, görüyorsunuz yani. İçinde keyif ediyorlar. Evet, şimdi budamaya başlayacağız. Hemen dibinde durduğumuzdan başlayalım isterseniz. Alex Bey biraz çeksin.
Ben vereyim. Ben vereyim. Evet.
Evet Emre Bey, ne yapalım buna şimdi?
<clears throat> Seyretme yapalım.
Bunu rüzgar kırmış değil mi? Ona yapacak bir şey yok. Şimdi keseceğiz. Buralardan tekrar sürsün. Şimdi burası biraz rüzgarlı. Bu arkadaşlar da iyi bakıyorlar. Öyle olunca e, her ihtimale karşılık ilk baştan iki tane lider bırakacağım. Normalde tek lider bırakırdım biliyorsunuz. Tek lider bırakırdım. Ama e, her ihtimale karşılık bu sefer bunda iki lider bırakacağım. Liderin bir tanesini yarıdan keseceğim. Diğeri duracak. Liderin birini yarıdan keseceğim. Onun altından bir, iki tanesini aldım. İki tanesini aldım. Aşağıya doğru çok sık olanlardan seyretme yapacağım. Bu bahçede biraz farklı e, uygulama yapacağım. Çok şey almayacağım, dal almayacağım. Yani çünkü ilk sene biraz açılsın. Eğer bunları alacak olursam, bunu beş dala düşürecek olursam buradaki bakım ve rüzgardan dolayı bunlar çok uzayacak. Çok uzayınca rüzgar bunu kıracak. Onun yerine dalları daha fazla bırakacağım. Bir sonraki sene bu dallardan bazılarını meyveye yatıracağım, bazılarını uzatacağım. Ana dal oluşturacağım. Daha sonra aradan gerekirse diğer ufakları çıkartacağız. Böyle bir uygulama yapacağız burada. Bunu da deneyeceğiz artık. Bu da Alex ve Emre Bey'in bahçesine nasip olacak bu deneme. İnşallah başarılı olur. Yani başarılı olmazsa siz kurban edilmiş olacaksınız Emre Bey. Bu denemeleri yapmama güveniyorsunuz değil mi?
Tabii ki de.
Sonuna kadar.
Ya bence burada başarısız olma diye bir durum söz konusu olmayacak. O doğayla alakalı.
Allah göstermesin. Yani doğayla alakalı bir şey olmazsa, yani şu andaki sürgünlere bakar mısınız?
Doğru.
Daha e, sulamaya başlamadık. Daha sulamaya başlamadık. Daha gübrelemeye başlamadık. Yine ne yapıyoruz? Lideri bıraktık. Liderin altındaki ikincinin ucunu aldık.
Ve iki tane de alttan alıyoruz ki lidere rakip olmasınlar. Daha sonra ne yapacağız? Şu ikinciyi, eğer başına bir iş gelmemiş olursa şu lider yukarıya doğru çıkacak. Şu ikinci de şuralardan bir yerden yeni sürgün verip devam etmeye çalışacak. Bir ay sonra geleceğiz. Bu ikinciyi alacağız. Eğer birincinin başına bir iş gelmemişse ikinciyi alacağız. Şimdi hafif seyretme yapacağız. Sizin bu, burada çok hafif seyretme yapacağız. Şu üçüncüyü de alalım mı? Lüzum yok. Onun altındakini alırız. Şunu alırız. Şunu alırız. Evet. Şu bu tarafa gitti. O o tarafa gitti. Şu küçüğü de alırsak. Şimdi aşağılarda doksan santimin altında olan varsa şu da düz çıkmış. İki tanesini daha aldık. Bir metre civarında bıraktık.
Şöyle bir uzaktan çekeyim nasıl kaldığını görün.
Şöyle uzaktan bak. Bundaki dal sayısını burada biraz fazla bilerek fazla bıraktık ki ağacımız e, gelişirken köküne de kuvvet versin. Önümüzdeki sene bir seyretme daha yapacağız. Burada bu şekilde bir uygulama yapıyoruz. Yani mesela şunu büyüteceğiz, şu küçük kalacak, bu meyveye yatacak, bu dalı kesip büyüteceğiz. Bu şekilde bir farklı uygulamamız olacak. Evet, şimdi burada lider belli. Ama liderin üstünde şuradan kesmişiz. Şuradan sürgün vermemiş. Onun bir altından vermiş. Belki soğuklardan etkilenmiş olabilir o sürgün. Şimdi o tırnağı alıyoruz. Tırnak bırakmıyoruz. Tırnağı aldık. İkinci lidere rakip olacak şu. Buna bıraktık. Evet. Şunu aldık. Şimdi şunu tamamen saf dışı bıraksam o tarafta güzel bir anaç ve şu lidere de rakip olamayacak. Bunun ucunu alıyorum bakın. Bunu dal olarak bıraktım ama bir durdurdum ki liderle rekabet edemesin. Şu ikinciyi bırakmasak zaten edemezdi de e, rekabet edemesin diye şunun ucunu aldım sadece. Aşağıya doğru ki seyretmelere bakıyorum. Çok fazla bir şey yok. Bir şu var burada. Bunu da alıyorum. Bu arada hiç e, meyve sayımı yaptınız mı? Nasıl meyve durumu?
Yani on üç tane olan var, on beş olan var.
on üç olan, on beş olan var.
Mesela şurada hemen iki tane var önümüzde Ahmet Bey.
Evet evet görüyorum bunları.
Hemen şurada iki tane. Yani hepsinin üzerinde yaklaşık beş altı ile on beş arasında değişen sayıda meyve var.
Şimdi bu şimdi burada bir tanesini tek dal bırakacağız. Onu hangisini bırakalım?
Yani şu, evet.
Bu sert budama yaptığımız.
Şu artık kendisini gösteriyor değil mi? Yani ama biraz açısı çok dar olduğu için şunu bıraksak nasıl olur Emre?
O daha iyi gibi açı olarak.
Açı olarak daha iyi değil mi?
Evet.
Şu açıyı gösterebilirseniz arkadaşlar.
Gel bakalım.
Tabii bir dakika. Yani şuradan çok belli. Diğeri daha dik.
Bak şimdi şu dik çıkmış. Hem rüzgar yönüne doğru gelmiş. Bu daha güçlü çıkmış ama biraz eğik çıkmış. O yüzden bunu buradan alıyoruz.
Peki Ahmet Bey, bu sert budadıklarımızda yine tek dala bırakıyoruz. Hani rüzgar dedik, diğerlerinde daha az seyreltme yaparken.
Başına bir iş gelirse diye mi?
Heh.
Yok ya, başına bir iş gelirse bu serttir. Ee, Haziran'da da yeni kessek oradan çıkacak sürgün yine üç üç metreyi bulur yani.
Tamam.
Ondan yana sorunumuz yok. Evet, şimdi şunu lider bıraktık. Liderin altındakini biraz ucunu aldık. Oradan aşağıya en az bir karış, yani liderden sonra bir karış boşluk bırakıyoruz.
on beş yirmi santim.
Evet. Bunları olduğu gibi bırakıyoruz. Şu anda ne kadar dalımız var? iki, dört, altı, sekiz, on tane, on, on iki tane dal bıraktık. Yani normalde çok fazla ama dediğim gibi buradaki gelişme şekline ve e, rüzgara bakarsak bu on iki dalı kurtarır bu. Ben bunu beşe düşürecek olursam Haziran sonunda bunlar şu boyu bulur ve rüzgar hepsini kırar. Yani burada fazla bir seyretme yapmayacağız. Hafif bir budama yapıyoruz. O şekilde bu seneyi geçireceğiz. Evet, liderimiz belli. Liderin altındakinin ucunu alıyoruz. Onun altından iki taneyi kesiyoruz. Geri aşağıya doğru çok sık olan yerlerde bir şu yukarıdakine tam paralel e, gitmiş. Onu at. Çek çek, korkma ya. O kadar şey değil yani. Ha. Evet, şunu alalım. O alttaki kalsın. Ondan sonra şurası çok aşağıda.
Şunlar çok alçak. Evet.
Onları alırsak ağacın yapısı bu. Tamam, böylece kalsın. Yani seyretmeyi dediğim gibi bu, bu bahçede seyretmeyi seneye yapacağız. Bu da iyi bakmanın zararları. Zararı değil, faydası aslında, değil mi? Seneye inşallah buradan meyve hasatı yapacağız. Üçüncü senede. İnşallah bir aksilik olmazsa. Evet, liderimiz belli. Liderin altındakini her ihtimale karşılık bir yarıdan kesiyoruz. Ondan sonra aşağıdan iki tane daha dal aldık. Şunu da alalım mı? Ucunu alalım değil mi mesela? Bak, lidere rakip olmasın diye onun ucunu aldık, bir durdurduk şöyle.
Evet, şunu bir aradan bir tane almış olayım. Oradan aşağıları kes. Evet, iki tanesini daha al. Bir de şunu, bir de onu al.
Şunu da alayım.
Göbek hizası diyoruz ya aşağı yukarı, ama bu bahçede biraz daha aşağı ineceğiz. Yani biraz daha aşağı ineceğiz. Ama hala sanki şu lideri zorlayacak gibi geldi. Onu aldım artık. Bunda bir meyve sayımı yapalım mı arkadaşlar?
Şöyle yakın.
Bir. Tek niye bunlar ya? Bakın iki, üç. Daha yeni oluşuyor bunlar. üç, dört, beş.
Burada iki.
beş, dur.
İki şurada hemen.
altı, yedi, sekiz, dokuz.
Burada üç tane var.
Dur, dur abi dur. dokuz. Şurada bir tane var. on. on. Şuna yaklaştır.
Üç tane var.
on. Evet, üç tane.
Üç tane.
on üç. on üç.
Şurada iki önümde hemen.
Dur dur, yukarı doğru tek tek çıkalım.
Tamam.
on üç. Ha, şuna mı baktın sen?
Evet.
on üç, on beş. Şuna gel.
Geldim.
on beş, on altı, on yedi. Şunda görüyor musunuz? on yedi.
Vallahi
Evet. on sekiz, on dokuz. on dokuz. Gel şuna gel abisi. on dokuz. Çok net görünüyor baksanıza. yirmi, yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç. Şunda kaç tane var? yirmi üç gördüm.
Bunda iki tane bunda var.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz.
şu yukarılarda var.
Bunlar da daha görünmedi. Şunda görünmedi. yirmi sekiz.
Şurada var Ahmet Bey.
Bunda var yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz iki.
Şurada.
Şundaki otuz dört, otuz dört, evet otuz altı, üç tane var bunda. otuz dokuz, bak şunda üç tane, otuz dokuz, kırk, kırk bir. Maşallah. Sayabildiğimiz kırk bir tane dişi çiçek gördük bunda.
Şeyden dolayı, güneşten dolayı tam zoomlama, zoomlayamamış olabilirim hani.
Fark etmez, biz gördük mü yeter.
Evet, evet.
İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Birisi de bu sayma konusunda şey yapmış yani, demiş sayı önemli değil, mesele kalitesi, ama bunun ne kadar kaliteli, kaliteli olduğunu görecek herkes.
Onu da yakın zamanda göreceğiz zaten.
Yani biz burada Chetner'ın veriminden bahsediyoruz. Yani ikinci yaşında e, aşağı yukarı üç, iki buçuk metreden kesim, iki metreden tepesi kesilmiş.
Yani doksan santimle iki metre arasındaki bütün sürgünlerden sürgün şey vermiş, meyve vermiş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane dal var ve yirmisinde de meyve var. Yan dal verimi dediğimiz böyle bir şey işte. Yani yirmisinde de meyve var. Aşağı yukarı kırk bir tane meyve saydık bir ağaçtan. Neyse, gelmişken bunun da budamasını yapalım mı? Şu ikinci liderin, Vezir-i Azam'ın şeysini alıyoruz. Ucunu alıyoruz. Lideri bıraktık. Onun altını açtık ki lidere kimse rakip olmasın diye. Ondan sonra aşağıya doğru hafif seyretme yapacağız. Dal sayısını biraz azaltalım. Evet. Yani buralara çok karışmıyoruz. Aşağıdan iki tanesini alalım. Şu ağacımız yeter. Kaç tane dalımız kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane. Yukarıdaki lideri saymıyoruz. on üç tane dal bıraktık. on üç tane dal. Bunu seneye veya yazınki gelişme durumuna bakarız. Kuvvet durumuna bakarız. Birkaç seyretme daha yapabiliriz. Ama şu anda ben seyretmeyi çok uygun bulmuyorum buranın şartlarından dolayı. Ağaç bir güçlensin. Acelemiz yok. Seneye bunları zaten dışa bakan göz üzerinden keseceğiz. Hangilerini büyütmek istiyorsak onları bir anda büyütürüz. Şu anda bu bakımla, bu bakımla ki bu sene de devam edeceksiniz, o görünüyor. Eğer bunu altı yediye düşürecek olursak bu dalların hiçbirini durduramayız. Lideri bıraktık. Liderin altından bir kesim yaptık. Onun altından en az iki tanesini alıyoruz. Üçüncüyü almaya lüzum var mı? Emre, alalım mı şunu?
Sanki var.
Bana da öyle geldi, o yüzden aldım. Evet, aşağıya doğru bakıyoruz. Şunlardan birini alabiliriz mesela seyretme açısından. Şu o tarafa gidiyor. Bir de aşağıdan iki tane daha alırsak bu ağaç bu dalı kaldırır. Benim kanaatim o. Yani bu sürgünlerle daha Mayıs'ın yirmisindeyiz. Mayıs'ın yirmisinde daha hiç besleme budama yapmamışız. Ve ellişer santim yirmi dalı kırk elli santim sürmüş. Yani bu gelişme devam edecek olursa dalımız ne kadar fazla, meyvemiz o kadar çok. Bütün mesele dal sayısını fazla alabilmek.
Evet, bu şu dalın da ben dışından kesmek istiyorum. Ne dersin? Ucunu keseyim. Hem rekabet etmesin.
Sizin ünlü bir sözünüz var Ahmet Bey. Bal petekte
O Anadolu'nun anonim sözü.
olsun yani.
Bal petekte eyvallah.
Biz sizden duyduk.
Bal petekte meyve etekte olur. Yani etek dediğimiz şurada. Ya şimdi aynen aynen üstad.
Ne kadar çok dal, o kadar çok meyve.
Şimdi şuraya kadar alıyorlar. Şuraya kadar dal bırakmıyor ya. Bak yani iki, dört, altı, sekiz, on tane dalı kesiyor. Ondan sonra da bunlar traktör altına yanaşsın diye yukarıya gidiyor. Ve yukarıdaki ağaç, ya yukarıdaki ağaç zaten senin. O senin yani bizim aşağıdan taçlandırdıklarımızda da yukarıyı yine e, devam ettiriyoruz. Ama şu aşağıdaki şu kadar metreküplük alan boş kalıyor bakın. Şöyle bir alan boş. Bu alandaki cevizler ne oldu? Ömür boyu siz bunu kullanamayacaksınız, alamayacaksınız. Yazık günah değil mi ya? Niye boş kalsın şurası? Yani şura niye boş kalıyor? Daha ben bunu anlamış değilim. Ve iddia ediyorum, göreceksiniz herkes sonunda buraya gelecek. Gelecek diyor yani. O, o kedi buraya gelecek diyor ya hani şeyde. <laughs> O kedi buraya gelecek diyor. Herkes buraya gelecek ve alçaktan taçlandırmaya dönecekler. Meyve almak istiyorlarsa buna mecburlar arkadaşlar. Evet, şimdi liderin altında bir lider daha bıraktık. Vezir bıraktık. Her ihtimale karşı onun altından iki tanesini açtık. Bu kadar basit işte. Yani onun altından iki tanesini açtık. Burada çok iç içe girmiş olanlar vardı.
Şu Ahmet Bey şuradan biraz yaralı. Pardon, şu kamerayı
Evet. Şurada ağaçtan, kazıktan dolayı yaralanmış.
kaza vurduğu için ve iyi bağlanmamış.
Evet, o yarayı e, telafi edebilir. Edemezse sonra düşüneceğiz onu.
Tamam.
Yani şu anda karışmayalım. O tarafta çünkü başka dal yok. Ve zaten bundan sonra bağlama konusunda da belki kazıkları çıkartacağız. Şunu üstünden onun altına bağlama şeklinde yapacağız. Evet, geçen sene burada bir zarar olmuş. Ama bunu kapatmış bakın arkadaşlar.
O içinden yeni bir kabuk mu çıkarıyor yoksa orayı mı? Ha, kapatmaya başlamış. Evet evet evet.
Bakın şu kenardan kapatıyor.
Ortaya doğru kapanıyor. Tamam.
İçerisinde şurada bir ölü doku her zaman kalıyor. Ama o herhangi bir şeye zarar vermiyor. Yani herhangi bir hastalık falan yapmıyor. O sadece kereste olarak şey olursa içinde bir desen ve bir boşluk gibi kalır ileride.
Tamam.
Yani şu gövdenin içerisinde.
Bir nevi budak gibi.
Evet. Bunun içerisindeki ortadaki iletim demeti zaten şeydir. Sağlamdır. Ona zarar görmemiştir. Dışında kapatınca burası komple kapanacak ve e, oradan devam edecek hayatına. Hiçbir sorun yok şu anda. Gayet sağlıklı.
Bu arada videomuz yirmi iki dakikaya geliyor Ahmet Bey.
Ya isteyen istediği kadar izlesin, ne yapalım yani. Bazıları da diyor kısa kısa tutuyorsunuz diyor. Biz uzun olmasından korkuyoruz ama yirmi iki dakika olmuş mu ya? Bu bahçede vakit nasıl geçiyor bilmiyorum. Ben bahçeye girince iş karışıyor. Şimdi sırttakilerde bunlara da karışmayacağız Emre. Hep ben konuştum Emre, biraz bahsetsene, ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz buralarda?
Devamlı mücadele. Ot mücadelesi.
Evet.
Planlama. Bakım.
Bu işlere başlarken bu işlere başlarken bu kadar zor olduğunu tahmin ediyor muydun?
Sulamaya hazırlık.
Etmiyordum ama zevkliymiş. Hiç pişman değilim.
Zevkli yani. Memnunsun değil mi? Pişman değilsin.
Çok, çok, çok.
Bana söyleme istersen. O dostlara söyle.
Çok memnunum.
<laughs> Ben hakikaten e, siz pes edersiniz diye bekliyordum.
Yok.
Ama baktım ki
Güzel de uyum yakaladık Alex'le. Ee,
Siz bizim aralığa dikim yapabileceğimize de inanmamıştınız. Ağustos ayında konuşuyoruz.
evet, siz yetiştirmezsiniz
Yani yetiştirebileceğinizi düşünmüyorum demiştiniz.
gerçi acele ettik.
demişler.
Biraz çukurda kaldı o yüzden.
Evet.
Ee, biraz daha bekleyebilirdik ama.
Evet.
Biraz şöyle çukurlarımız var.
Çökmesine, çökmesinde geç kalındı, evet. Ama bahçe ortada işte. Geçen sene bunlar bir çöptü üstad. Şöyle bir genel çekim yapsana şöyle bir ufka doğru.
Şöyle yapalım.
Geçen sene bunlar bir çöptü. Şimdi bahçe. İki ay sonra geldiğimiz zaman hakikaten bunun gölgesinde oturabileceğimiz pozisyon alacak inşallah.
Şöyle bir bilgi vereyim. Burası güzel gelişmiş böyle. Her taraf böyle ama en iyilerden biri burası.
Evet.
Burada sert budama yaptığımız yüzde ikiyi geçmez.
Yani yüzde doksan,
yüzde doksan sekiz yani gördüğünüz gibi hani şöyle göstereyim.
yüzde doksan sekizinde ilk senede taçlandırma yaptık.
Aralar taçlandırma. Evet.
iki metre civarına geldiği için.
Hadi yüzde doksan beş diyelim. Hani çok abartmayalım.
Evet.
Diğer bölgelerde bazen düşüyor, bazen aynı seviyede.
Ya geneli yüzde sekseni,
Genel evet yüzde yetmiş beş diyebiliriz Ahmet Bey.
yüzde yetmiş beş, yüzde seksen şey var.
Yani hadi daha şey davranalım, yüzde yetmiş kesin.
Yok, yüzde sekseni rahat bulur taçlandırdığımız oran.
Evet.
Bu da bir bahçe için gerçekten rekor, yani süper bir şey. Allah nazardan saklasın.
Maşallah diyelim. <laughs>
Maşallah.
Evet. Evet, buranın iki mimarı bunlar arkadaşlar. Yani biz sadece buraya keyif etmeye, Nescafe içmeye, bir de paçanga böreği yemeye geliyorum, değil mi?
Yok.
<laughs>
Bakalım bozmadılarsa
Evet, şeye gelirseniz, Çorlu'ya gelirseniz nerede yiyoruz üstad?
bekleriz.
Piknik.
Reklam yapalım yani piknik, piknik restoranda
Piknik restoranda paçanga.
Piknik, piknik restoran.
paçanga böreği muhteşem. Tavsiye ederim dostlar. Hadi hoşça kalın.